Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından kırsal mahallelerde yürütülen sathi kaplama asfalt çalışmalarında sona geliniyor. Büyüksenem Mağara bölgesine tamamlanan yollar ile ulaşım kolaylaşırken mahalle sakinleri ise Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a teşekkür etti.
Haliliye'de daha konforlu yolların hizmete sunulması amacıyla yapılan yatırımların ardından Fen İşleri Müdürlüğü merkez ve kırsal ayrımı yapmadan çalışmalarını devam ettiriyor. Yeniliğin ve değişimin kalbi Haliliye sloganıyla yürütülen çalışmalar kapsamında merkez mahallelerde sıcak asfalt, kilitli beton, parke döşeme çalışmalarını yürüten Fen İşleri Müdürlüğü, deforme olan yollarda bakım ve onarım yapıyor. Yol açma çalışmalarıyla da ulaşım ağını genişleten ekipler, kırsal mahallelerdeki yolları stabilize ve sathi kaplama asfalt çalışmalarıyla konforlu hale getiriyor. Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın kırsal mahallelerin asfaltlanacağı yönündeki sözüyle çalışmalarını hummalı şekilde yürüten ekipler, tamamladıkları yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sunuyor. Bu kapsamda kısa süre önce Büyüksene Mağara bölgesinde başlatılan ve ekiplerin özverili çalışmalarıyla kısa süre içerisinde sathi kaplama asfalt çalışmalarıyla tamamlanan yollar mahalle sakinlerinden tam not aldı. İlk kez asfalt buluşturulan yollar ile konforun arttığını belirtilen Büyüksene Mağara sakinleri, ulaşım noktasında hiçbir sıkıntımız kalmadı. Halı sahamız var, taziye evimiz var, yollarımız yapılmış. Haliliye Belediyesi ekibine, Başkan Mehmet Canpolat'a çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Mehmet Canpolat ile her taraf canlanıyor, her taraf hizmet görüyor ifadelerini kullandı.
Etrafı yapılmış. Evlerin.